Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Galatasaray Başakşehir maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Bunları hoşaf edeceğiz demeden önce Emirhan bir açıklama yapsın.
Evet arkadaşlar, 100.000 aboneye özel görüyorsunuz. 10 tane orijinal forma dağıtıyoruz.
<laughs>
Açıklama kısmında link var. Instagram'dan takip edip abone olmanız yeterli arkadaşlar.
Yes.
İnşallah güzel bir maç olur. İnşallah formada ihtiyacı yok.
Bir de like sayımız çok az oluyor. Lütfen bir like'a bir götürelim.
Yani ihtiyacı olan birisine çıkar inşallah.
Rica ediyorum.
Ne diyor maç kaç kaç maç ne olur?
İnşallah, inşallah. Ben diyorum ki biz bu maçı 4-1 alacağız. Öyle içimden geçiyor.
Ya Allah, ben de diyorum ki bu maç soluk bir maç, 2-0 alırız ya. Net bir skor falan.
Allah korusun oğlum ya. Ha 2-0 alırız. Tamam, o zaman sıkıntı yok.
Bilmiyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bakacağız artık. Abone olun, like atın, inşallah güzel bir maç olur. Galatasaray'ın yenileceğini, eleneceğini ihtimal vermiyor.
Ben de ihtimal vermiyorum. Tam kadro sahadayız.
Yani koyarız geçeriz inşallah.
Yani.
O kadar kolay bir maç olur.
İnşallah.
Maça geçelim hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum ben. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Biz bunları var ya hoşaf edeceğiz ya vallahi billahi. 7-0'dan sonra 8'i bulsak iyi olur bence. Değil mi? Yani bence mantıklı ama olur mu bilmiyorum.
Çok lan. Aha, Icardi. Sık.
Dakika yok be, gol oldu be.
<laughs> Kerem Aktürkoğlu.
Dakikada 4-4. <laughs> 8 geliyor bu sefer.
İnşallah.
<laughs> Çak koçum benim be. Oğlum hiç beklemiyordum ya.
Yok efendim, Galatasaray elenirmiş, oymuş, buymuş.
<laughs> Ya ne oldu biliyor musun?
Ha ho.
Adam orada düştü. Ya faul zannettim, hakem oraya doğru koştu. Ben de adama bakıyorum. Lan bir baktım karşı karşıyayız ya.
Kerem Aktürkoğlu.
Ya çok hızlı giriyor biz artık. Rakipler bize çok korkuyor ya.
Hakikaten ya. Baktı.
Olsun.
Ulan dedim bir an gol verecek.
Ulan bu gole iyi reaksiyon da veremedik zaten, böyle bir mala bağladık da o da offside oldu lan.
Gol ya. Offside ya.
Ama olsun ya, ilk dakikalarda heyecanı verdi bize, tamam ya.
Ha, en azından bir heyecan geldi ya. Ama offside oldu belli ya.
He tamam ya. Aa nasıl offside?
Nasıl oğlum? Icardi offside.
Uy sen o ilerideki adamı gördün mü?
Abo.
Oha! Oğlum dikkat!
Ananı iki ya.
Vallahi yedik. Oha lan, ona nasıl çıktı lan orada?
İlk pozisyonda gol yedik lan.
Ona nasıl çıktı oğlum oradan ya?
Dakika 12 yedik.
Abo.
Vallahi.
Offside yok mu ama orada?
İnşallah vardır, bakacağız.
Bu offside'lara takılmaya başladı. Da onlarda olma. Ha bu pozisyonda. Ha offside yok.
Ya adam.
İlk pozisyonda dedim belki offside de.
Adam
Olsun oğlum olsun ya. Galatasaray biz ya, ne oldu ki ya? Çeviririz abi, çeviririz. Ha şu kadar korkum yok, şu kadar şu kadar. Maç 3-0 olsun, 4-3'ü yeneceğiz oğlum. Rahat olun, bu iş bende. Bizde. Ha.
boş gol yedik, boş.
Başakşehir kim ya? Allah Allah.
Boş gol yedik. Yani bir anda gol oldu ha.
Artistler. He bir anda böyle.
Evet.
Ya zaten orada bir kalabalıkta o pas çıktı. Ben dedim aha sıçtık ya.
Abdülkerim'in ayağından gitti lan. Adam bilinçli vermedi pas.
Bilmiyorum artık da işte o karambolde yani hata yaptık yani.
Bu maç Galatasaray'ın, Başakşehir bizi eleyemez.
Sağlık olsun. Biz Galatasaray'ız, korkmuyoruz.
Göreceğiz. Dakika 12, 1-0 öndeler.
Hadi bakalım devam.
3 atsalar biz 4 atarız.
Atarız abi, bunlar bize bir şey yapamaz. Devam.
Torreira.
Torreira. Uy vurur musun?
Ah. Oy. Icardi.
İlk ananı satayım direğine sokayım.
Ah.
Hassiktir.
Lan Icardi çok güzel vurdu ya.
Ya o direği oraya katan var ya çalış.
Lan çok güzel yere vurdu be.
Lan oğlum fırsatçılık yemin ederim Icardi bildi hırsızlık yaptı orada.
Dakika 19, şimdi bir korner kullanıyor Galatasaray.
Vallahi kardeş bizim golü vurmamız lazım.
Bak. Tık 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 tık.
Hadi oğlum hadi Kerem.
Kerem Aktürkoğlu.
Güzel orta gol getirir. Orta geldi kafa. Gol be!
Oy!
Gol be! Aslanlar be!
Kaan Ayhan.
Karahan gol atmadı kalmıştı, o da çaktı.
Bak ben daha ne dedim?
<laughs> Bak tik tak tik tok tik tak.
Tık tık. <laughs>
<laughs> Taşyan taşyan gitsin koçum benim be.
Ya oğlum. Galatasaray'la şaka olmaz Başakşehir ya.
Tabi canım ya taşak geçerse senle oha.
Git git. Kendi denginle oyna. Galatasaray sana büyük gelir gülüm ya.
Cillop cillop. <laughs> Ama var ya o Icardi mi asisti yapıyor?
Evet.
Ya senin o kafan var ya Van'dan araya oğlum var ya olan sen var ya.
Icardi. Icardi.
<laughs> Hırs düşman oğlum vallahi billahi.
Dakika 20 kardeşim attık ya. Pek sevmedi ya.
Ne diyoruz?
Biliyordum.
Haşirt in the blackboard.
Belliydi atacağımızı.
<laughs> Devam devam devam. Bu yetmez bence değil mi? Yetmez. Bizim şöyle bir 7-8'i bulmamız lazım. Devam.
Hadi bak.
Hadi bakayım.
Abo.
Oha pasa bak lan.
Abo.
Lan lan lan.
Abo.
Oğlum ne oluyor ya?
Biz nasıl bir gol yedik ya?
Abi iki gol yedi ikisinde de nasıl başladı nasıl bitti ben anlamadım ya.
Dakika 30 bir anda gene gol oldu lan. Ne oldu bir anda ya?
O Allah Allah.
Oha.
Lan böyle he orada bir pas çıktı baktım karşı karşıya.
Adam röveşata pas attı herhalde.
Oğlum bizim arka çok mu boş? Kaan Ayhan Nelson yok diye böyle mi oluyor lan? Ne oluyor orada?
Vay anasını ya.
Oha anası adam verdi pasa bak lan.
Adam orada pası atıyor.
Şüş. 4 kişi orada bekliyoruz adamlar nasıl boşa çıkıyor bak.
Lan Mitso bir de senin adamın ya. Önünde gelip atıyor be.
Vay be.
Lan Mitso bu hafta güzel gol attın diye sana söylesim de gelmiyor ama. Ama senin adam be gülüm ya. Önünden gelip atıyor ya. Dakika 30 gol yedik ama.
Valla bir defans olayını biraz çözmemiz lazım bizim.
Döner. Bu da döner.
Geride biraz sıkıntılarımız var. Ama biz maçı çeviririz. Ben inanıyorum. Hiç korkum da yok. Kerem. Oğlum Icardi'ye bir gol attın adam kendine gelsin be. Kaldır be. Gol be!
Ay! <laughs> Şüküyle attı, şüküyle, şüküyle.
Gol be! İşte bu ya. Oğlum var ya adam çüküyle gol attı be.
Mertens. Junior Mertens'le gol attı lan. <laughs> Junior Mertens.
<laughs> <laughs> Taşyan taşyan yüzü koçum be.
Lop. <laughs>
Oğlum çüküyle gol atan iki adam var. Bir Melo bir de bu. Başka yok.
Golü gördü mü? Aman oğlum Brezilya gol attı lan.
<laughs> Gördüm oğlum, gördüm be.
<laughs>
Ben dedim Icardi'ye attırak, Mertens attı vallahi.
Mertens.
<laughs>
Lok diye atmış yemin ediyorum. Baktı. El var.
El mi?
El var dedi.
Vallahi mı lan?
O nerede eline çarpıyor ya? Oğlum eline çarpsa eli böyle böyle titrer yani.
Ha.
Böyle olur yani.
Vallahi ben gördüğüm açılarda anlayamıyorum eline mi ayağına mı çarptığını. Ben öyle söyleyeyim yani.
Vallahi tartışılır kardeş. Yalan yok.
Bunu devre arasında biz de Twitter'dan bakarız. Size yorumlara bir yazın dostlar. Ben gördüğüm açılarda %100 el mi ayak mı olduğunu çözemedim yani, öyle söyleyeyim. Devam. El var.
El yok mu? El el el.
Penaltı. Penaltı. Oğlum bütün stat el dedi, hakem görmediyse var ya.
Vallahi bütün stat el diyor. Bakacağız, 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 bakacağız.
Vallahi hem oyuncular hem bütün stat el dedi.
Vücuttan sekiyor.
Sokarım vücuduna ha.
Vücuttan sekiyor. Ele çarpıyor. Ele çarpıyor. Ne çarpıyor?
Vallahi vücuda çekiyor mu çekmiyor mu bilmiyorum ha. Top yere değiyor önce. Artık vücuda değiyor mu bilmiyorum. Oğlum nasıl bir kuralın içindeyiz biz ya.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 2-1 geride kapattık.
Ama biz maçı çevirebileceğimize inanıyoruz.
Hakem konuşulur bu maçta, hep söyleyeyim, bayağı bir şey var.
O el pozisyonu el mi değil mi bilmiyoruz. Mertens'in şey, bir de penaltı olayı var.
Yorumlara yaz.
Biz de şimdi bakacağız, size yorumlara yazın.
Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Bence bu maç dönecek, Galatasaray alacak, öyle düşünüyorum.
İnanıyorum, ben de inanıyorum.
İnşallah ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. İnşallah çeviririz.
Vallahi ben devre arasında açtım baktım. Hadi diyelim Mertens'e eli verdin. Hadi olsun. Zaten ilk attığımız gol Icardi pas verdi.
Adios.
Orada offside. Eyvallah ona da tamam da. Bu eli nasıl penaltı vermemişler, ben ona halen şaşırıyorum. Merak ediyorum.
Ben şaşırmıyorum.
Allah bildiği gibi yapsın abi. Devam. Hadi bakalım.
Aha.
Top bizde.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Gol be! Icardi!
Icardi. Zaniolo Icardi.
Zaniolo asist, Icardi gol!
Şükür be. Şükür be.
İşte bu be!
Ha?
İşte bu be! Şu adamı bir kendine getirin be!
Icardi.
Icardi değil baba!
Icardi.
Sokardi!
Oha oh be.
<laughs> Nasıl soktu ama?
Vallahi rahatladım ha. Yemin ederim içimden böyle bir şey çıktı ya böyle.
Nasıl soktu ama? Ya! <laughs> Ulan Zaniolo!
Zaniolo ve Icardi.
Ya işte derbilerde göreceğimiz ikililerden birisi yani bunlar yani söyleyeyim yani.
La. La önemli maçlarda işte bak böyle bir anda çıkıyorlar ya.
Değil mi?
<laughs> La iki maç gol atamadı diye adama söylenmeli şey bırakmadılar.
Haşırt yapacağım böyle ya. Ya. Ya yok efendim çökmüş, yok şöyleymiş, yok böyleymiş.
Ya. Ve attı.
At, at. Bu cenabetlik kırıldı. Rakipler korksun bundan sonra, korksun.
Vallahi arkadaşlar orada bir penaltı var. Onu gene vermedi. İlk yarıdaki de penaltıydı. Bu da penaltıydı. Vermediler. Yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum ya.
Olsun biz gene de atarız.
Başka bir şey demiyorum ya.
Evet.
İki saat vardan bakıyorlar ama bir bok yok.
Böyle ha böyle.
Bu ne ya? Bu ne?
Bu ayakmış zaten, ondan öyle kural varmış, vermiyor.
Ayıp ya. Ayıp ya. Vallahi ayıp, billahi ayıp ya. Aha. Lan. Abo baba dikkat dikkat.
Mus.
Lan. Offside de lan.
Offside'di.
Oğlum.
Anan.
Vallahi mı?
Yedik. Vallahi yedik.
Ya arkadaş, ya arkadaş, ya arkadaş. 3-2 ya. Yeniliyor lan.
Offside yok mu ya?
Vallahi herkes offside bekledi ama zannetmiyorum. Adam çok arkada görünüyor. Yok.
Ya yediğimiz gole bak, yemin ediyorum şaka gibi ya. Yedik dakika 65.
Allah'ım ya Resulallah, penaltımızı vermezler iki tane. Bir de geliriz böyle gol yeriz böyle böyle cinnet geçittirecekler bana ya. Vallahi cinnet geçittirecekler ya. Adamın eline çarpıyor. Fırıncı küreği gibi elini uzatmış. Penaltımızı vermiyor. Sonra maçın geldiği yere bak ya. Maçın geldiği yere bak abi ya.
Ben Galatasaray'da ümitliyim kardeşim. Galatasaray yine atar.
Ya ümidimiz var var da kardeşim iki tane penaltımız verilmedi ya.
Ben alıştım ya. Bir şey sövmek istemiyorum ya vallahi. Söversem eğer bir şey değişmeyecek.
Vallahi bak hakem konuşmayı hiç sevmiyorum. İstemiyorum aslında ama konuşturtturuyorlar ya. Bilerek konuşturtturuyorlar ya.
3-2 gerideyiz. Dakika 66.
Kına yakın kına. Aha. Gene geliyor.
Hadi oğlum. Oy Allah belanı ver.
Oy!
Ulan köşeye gitmez ki o şut.
Lan! Lan! Gol be!
Allah o.
Allah!
Gol ananı. Oha. Oha. Gomis direkt ve çizgiye çık.
Nasıl gol olmadı lan o?
Siktir. Herhalde turun gittiği an. Herhalde bitti ama.
Ana! Lan kaçana bak.
Ortaya bak ya. Elendik. Ya şu takıma elendik ya.
Vallahi takımdan ziyade hakeme elendik. Kusura bakmasın kimse. Kusura bakmasın. Ben kendi takımıma kızmıyorum.
Doğru abi.
Kızmıyorum. Niye kızmıyorum bu takım? Bu sene zaten harikalar yaratıyor. Bir maç kaybettik diye takıma kızacak halim yok. Bu bir. İkincisi iki tane penaltımız verilmedi. Bir daha kimse demesin ki Galatasaray kullanıyor. Başlarım böyle şeye. Bu ne arkadaş ya?
Anasını satayım, adamın eline çarpıyor fırıncı küreği gibi. Adamın eline çarpıyor. Gene böyle açık. Hiçbir şekilde penaltı yok, bir şey yok.
Gol oluyor, el var. Oradaki eli görüyor anasını satayım, o penaltıdakini görmüyor.
Mertens'in pozisyonda el çarptıysa ta eyvallah çarptı diyelim, tamam onu verme. Ya iki tane penaltı var, onu da çıkarıp vermiyor ya.
Onu görüyor. Bunu görmüyor. Bunu görmüyor ya.
O penaltı olsa maç buraya gelir mi Allah aşkına ya? Maç buraya gelir mi ya? Ha şu pozisyonda da offside çizgisi çekmediler.
Bilmiyorum. O olayı bilmiyorum da.
Başlarım böyle işe ya.
3-2 elendik. Abone olup like atmayı unutmayın. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Değişik bir maç oldu. Trajik bir maç oldu amına koyayım.
Yazıklar olsun diyorum o hakeme, başka bir şey diyorum. Vardaki hakeme.
Yazıklar olsun. Ben de tekrardan diyorum. Görüşürüz, Allah'ın sizi. Hoşça kalın.